Bu kafaları seviyoruz. <laughs> Bir açıyormuşum plastik amına koyayım. <laughs> Dur dur kısacağım şunu. Takke isteyen var mı? Ne açayım? Ya oğlum ne kastınız ya? <laughs> Müziği öylesine açtım. Witcher. Leleley miydi lan? <laughs> Neydi o? Ne oldu lan? Oo, Eren Ölmezer 10 tane abonelik hediye etmiş kardeşim. Teşekkür ederim. Kanalı. Ey Allah'ım ya.
Ha gayret oğlum. Lan nasıl paketlemişsin bunu ya? Amına koyayım, şarkı bitti ya. Oo, keskin yapmışsın oğlum. Ay. Bayağı uzun. Vay amına. Öf. Bak bak. İşlemeye bak. Çok güzel ya. Oğlum yerim lan. Çok güzel oğlum. Çok mutlu oldum lan.
Çok iyi. Ellerine sağlık Taner'cim. Yani üstündeki işlemeler şimdi burada Elraen yazıyor diye biliyorum. Burada tek bir harf var. Ne bu? Bunun üstünde Bannerlord'umuz yok mu? Kaç santim abi? <laughs> Ne bileyim lan. Bu long sword galiba. Long sword'sa herhalde aşağı yukarı totali 120 santim vardır bunun. Dur bakayım. Yok. 140 falan. Kaç kilo abi? Ağır. Ne yazıyormuş? 120 ile 130 arası falan. 140. Taner söylesin. Bence 72 santim var. Ses kayması mı var? S. L, bu. Bilekten çevir. Altımda şort olmasa yaparım. Tamam o zaman millet artık taşak geçiyor ses kayması diye. Abi, dikkate almayacağım. Çoğunluk yazmıyorsa almayacağım abi. Çok iyi oğlum lan. Çeviremiyorum çünkü arkamda koltuk var. Oğlum herifler böyle saatlerce kapışıyorlarmış ya. Yakıştı mı? Ağır, harbiden ağır. Çaktırmıyorum ama ağır yani. Ha böyle kolu sinek tipler taşıyamaz bunu bak. Savaşamaz yani bununla, mümkün değil. Oğlum çok moda. Ben var ya eski yaşantımda varsa öyle bir şey. Gerçekten %100 söylüyorum bunu. Şövalyeydim ya. Kesin kılıç kullandım ben zamanında. Kılafla denesene. Keskin yapmış. Ben bununla birine koydum mu alırım kafayı bu arada. Siz de alırsınız yani. Benim bir özelliğim değil de. Net ya. Net kardeşim ya. Ben önceden şövalyeydim ya. Artı ne? Artı 9 basak. Dur bakayım. Bir SS alın dur. Dur bekle. Nasıl poz verelim lan? <laughs> Kesin demirciydim bu arada. Dur bakayım. Dur şuna da.
Heh. Almıştır bizimkiler. Kılıç <laughs> öpücük yolluyor değil mi? Şş, şu adamı keseyim geleceğim. Meme sıkmaya geleceğim. Rollo gibisin. Eyvallah kardeşim. Tamam bu kadar göt kaldırma yeter. Taner'cim tekrar eline sağlık kardeşim. Çok güzel olmuş. Kamerayı tam boy yap. Yaparız bir ara. Şu an net söylüyorum. Bunu elime alıp dışarıda dalasım var. Bu arada hazır bunları göstermişken adamın diğer emeklerini de hiçe saymayayım. <laughs> Şimdi diss atanlar düşünsün. Bak şimdi dur. Bu en iyi parçalarından biri bu arada. Tamam mı? Bu en iyi parçalarından biri. Diğer yaptığı şeyleri getiriyorum. Frikik vermeyeyim de. Dur lan ne geldi bilmiyorum. 1000 TL. Kim 1000 TL? Bakayım. Gelmemiş oğlum, sallamayın. Bekle. <clears throat> Ha, bit geldi. Bak bu birincisi. Tamam mı? Şu bir. Bak yaptığı diğer şeyler. Hepsi el yapımı ha. Bak spear. Hey. Hı. Spear de yaptı.
Bununla haterları dövüyoruz. Öldürmek istemediğimiz için <laughs> sopasıyla vuracağız. Her şeyi bir de böyle hani nasıl biliyor musun? Realistik. Hani medieval dönemine ait ama el yapımı gibi. Devam ediyorum. Bak. Bu özellikli. Bunu istediğin açıdan şey yapabiliyorsun. Yukarı aşağı. İstersen çıkartabiliyorsun. Hiçbir sıkıntısı yok. Buraya tak, aşağı tak. Anladın mı? Tertemiz. Medieval ama ayarlanabilir balta. Allah'tan bunu sallamadık bir yere. Kardeşim bunu iyi sıkıştıramamışsın. <laughs> Ulan bütün şeklimiz gitti amına koyayım. Görmüş olduğunuz gibi. Bak şimdi. Balta. Orta seviye. Bunu bir ara tamir ederim ben. Kendim de yaparım. Devam ediyorum. <laughs> Bu Beskok için <laughs> eğer kavga çıkarsa bam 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 vursun diye. Küçük ama. Abi yayın adını çok düşündüm. Yok lan ben her şeyi anlık yapıyorum ya. Hiç öyle. Yüksek ihtimal demiri bitmiş burada. Demiş ki amına koyayım gene bir gürzmüz bir şey yapayım. <laughs> Ufak tutmuş ama. Tam arabalık. Bunu göstermiştim. Bunu arabaya koyacaksın sola. Bir bok olursa hani sopayla değil de gür şeyle topuzla indim gibi. Çünkü öldürür yani. Ama çok tatlı. Böyle vurmalık. Devam. Short sword. Bu diğerinden değil. Bu ilk yolladığı zaten. Bunu hatırlıyorsunuz. <laughs> Kavgada kullanılabilir aletler. İşkence seti değil oğlum. Odanın bir köşesine medieval eski evim ama ya. Onu yeni eve yaparız herhalde. <laughs> Olsun be. Hayali bile güzeldi. Eren Ölmezler gene 5 tane Eren Ölmezer. Bakacağım ne kadar attığına.
Bu <laughs> gürzün kalkanı Beskok için. Saç tava. <laughs> Bunu gerekirse ocağın üstüne koyup bir güzel et sote, met sote ne gerekiyorsa yapabiliyorsunuz. Tavuk kavurma, mavurma hepsini yapabiliyorsun. Baktım mevzu çıkıyor. Haşırt hemen bunu çıkartıyorsun. Gördün mü? <laughs> Harbiden Taner. Bu ne lan bunun? Ham maddesi ne bunun ya? Nereden söktün oğlum bunu? Çok güzel ama çok sağlam. Ciddi mermi geçirmez bu ha. Evet. Devam. Şimdi en sağlam parçaya geliyorum. En sağlam değil de. <laughs> Bu bayağı keskin. Bu çok keskin. Bir de buralarını deri yapmış. Bunu da mutfakta kullanıyorum abi. Domates, salata. Hançer. Hançer değil oğlum bu. Bayağı keskin, şey yapmayalım. Kesmeyelim elimizi. Ama şuna bayıldım ya. Bunları tek tek indireyim de. Şuna bakar mısın ya? Bu nedir oğlum? Bu nedir ya? Aşık oldum ya. Bak şu an var ya dünyanın en mutlu insanı benim ya. Vallahi teşekkür ederim. En mutlu insanı benim ya. Şu mükemmel bir şey yani. Hani çok aradığım bir tür karınca kraliçesini bulmuş gibiyim. İki tane vursana. Nereye vurayım lan bununla? Abi ban yemedi. Niye ban yiyeyim oğlum ya? Bunlar o şey ya. Süs. Abi şöyle kavgaya gitsen ne güler. <laughs> Düşünsene arabadan bir iniyorsun bununla inmişsin amına koyayım. Taşşağa baksana. Millet sopa çıkartır <laughs> sen two-handed'la iniyorsun. Ne amına kodumu çocuğu. Sikerim lan belanı. Çok güzel olurdu. Bunu deneyeceğim. Bunu <laughs> arabanın arkasına koyayım ben. Figür kardeşim, figür bunlar ya. Plastik ya. Bak. Burada Team Elraen'le mesela evde hep beraberken bir kavga çıksa, bir şey olsa mahallede falan, ekipman burada yani, hiç gerek yok başka bir şeye. İşlemelerini görmüyorsunuz şurada. Parçalar falan çok iyi. Oh. Ama bu balta, şunu çıkartalım da biri kaldırmasın.
Bu arada bu baltanın demir kısmı, döküm kısmı galiba 150 yıllıkmış. Yani 150 yıllık falan bir baltaymış bu. Bir güzel hayata döndürmüş. Paslıymış full. En kötü ok atarız. Okum da var. Onu da Alper yollamıştı abonelerimden. Hatta bir tane makaralı mı ne varmış? Yaylı mı? Bir şeyli. Onu da alacağım, alamadım bir türlü. Plastik ya. Evi hırsız girse kendi silah da buluyor ama öyle düşün. Her yerde bunlar. Makarayı kullanma ihtimali sıfır abi. Bana dedi ki makaralı yayı sana vereceğim derken bunu öyle diğerleri gibi sıkamazsın. Benim sana bir öğretmem lazım. Bu çok tehlikeli dedi. <laughs> O yüzden ne olduğunu bilmiyorum. Ama yolladığı kadarıyla çok taşaklı bir şey böyle. Görseli mörseli de yani. Bayağı baba bir yay. Ucuz da bir yay değil belli. Şimdi Eren Ölmezler 1000 bit yollamış.